Of of, çok canım sıkılıyor, çok. Televizyonda da hiçbir şey yok. Evde de hiç kimse yok. Canım çok sıkılıyor ya. Of. Aha, bizim çocuklar dışarıya çıkmışlar. Koş gibi koş. Oynayalım, eğlenelim. <laughs> Doya, Doya, Berke, ne yapıyorsunuz?
Ay Kübra.
Kübra ne haber?
İyiyim. Çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Ne yapayım ki ya? Of ya, çok sıkıldım. Vallahi iyi ki geldiniz. Yoksa evde sıkıntıdan kendi saçlarımı falan yolacaktım ya. Çok sıkıldım.
Kübra.
Efendim Berke?
Dün benim doğum günümde annem bana bu kostümü aldı. Nasıl?
<gasps> Ne kadar güzelmiş. Örümcek adam mı oldun sen? Spiderman, Spiderman. Aa, Oğuz, Oğuz da buradaymış.
Evet ya.
Oğuz, ne haber?
İyiyim Kübra, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Aa, bir tane yeni kız taşınmıştı. Elif, hoş geldin mahallemize. Ne haber?
İyiyim. Hoş buldum Kübra'cığım.
Aa, ben de memnun oldum.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ah, Doya, Doya. E, bugün ne yapalım ya? Çok canım sıkıyor böyle kız kıza falan oyun mu oynasak? Gerçi çocuklar da var. Ne yapsak? Saklambaç falan mı oynasak arkadaşlar?
Bence saklambaç oynayayım ya da kaykay süreyim.
Aa, ama benim kaykayım kırılmıştı ya. Of, ben kaykaysız nasıl...
Bende var bir tane.
Aa, gerçek mi? Ama olmaz olmaz, ben senin kaykayını da kırayım. Yoksa annem Sonya beni gebertir. Oğuz, Oğuz ne oynayalım sen söyle.
Efendim canım.
Sen söyle ne oynayalım?
Ya Kübra'cığım bence ne yapalım biliyor musunuz? Biz bir tane top çıkartalım, top oynayalım.
Haydi arkadaşlar, top oynama zamanı. Bastırın kızlar, gücümüzü gösterelim. Uhu. Ana, örümcek adam uçuyor harbiden ha. Belki kostüm işe yarıyor, Spiderman oldun.
Hop. Hop hop. Ay, ç- Şöyle şöyle şöyle.
Oo, vuy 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 Doya vuy vuy. Hadi hadi.
Ah, ah.
Ah, buyurun kızlar, buyurun kızlar.
Ronaldo. Ronaldo'yum ben. Ronaldo'yum.
Ben de kübiktoyum, kübikto.
Ulan Ronaldo.
Sü!
Sana da şiu, şiu. Aa, aa, olmuyor be, olmuyor. Aa, bir dakika.
Lan bir dakika ya.
Bir dakika arkadaşlar, bir araba geliyor. Ah, bu ne kadar büyük ve güzel bir araba.
Oha arkadaşlar düdüğe bak.
Aa, arkadaşlar bu bir karavan.
Ana.
Vay be, ne kadar güzel gözüküyor. Aa, bir amca indi. Aa, bu bir dede.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz dedeciğim, sen ne yapıyorsun?
İyi dede sen.
Bu araba senin mi? Ne kadar güzelmiş.
Evet, benim bu, eee, evim oluyor çocuklar. Sizi de gördüm, ben çocukları çok seviyorum.
Ya
Öyle mi dede? Ay, bir arabana bakabilir miyiz? Çocuklar bakalım mı? Oğuz.
E, tabii, tabii, gelin, gelin, gelin. Arabam çok güzel.
Tamam.
Kübra bile
Gezebilirsiniz.
Efendim Oğuz.
bilemedim ki ya. Sen ne diyorsun bakalım mı?
Bakalım oğlum, arabaya bak. İlk kez böyle bir karavan görüyorum. Hadi koş koş, eviymiş burası.
Tamam.
Oğlum gelin.
Ha, dede ne kadar havalı. Vay be.
<gasps>
Dede.
Güzel değil mi evladım?
Dedenin yatağına bakın ya, ne kadar güzelmiş.
Evet.
Ah, duy bakayım burada. Ana, tuvalet var. Büyükler için tuvalet, küçükler için tuvalet. <gasps> Vay canına ya. Benim de tam tuvaletim gelmişti, iyi oldu.
Kübra,
Efendim?
galiba bu amcanın çocuğu var. Baksana iki tane tuvalet yapmış kendine.
Evet ya. Bu amcanın galiba çocuğu var gerçekten. Ben de aynı şeyi düşündüm Doruşko. Bir şey diyeceğim. Dede senin çocuğun mu var?
Eee Yok evladım, benim hiç çocuğum yok.
Aa, kıyamam. Dede çok havalıymış ya.
Ha çocuğu.
Vallahi ben bayıldım ya.
Çocuklar size
Ya dede.
Ay düştüm.
şeker vereyim mi?
Ver dede ver.
İster misiniz?
İsteyiz tabii ki dedeciğim.
O
Alın bakayım. Çocuklar çok sever şekeri.
Ya bayılıyız şekere ya.
Çok güzelmiş gerçekten.
Evet.
Ay nem nem nem.
Li limonlu limonlu, çilekli.
Çok güzelmiş de dişim ağrıdı dede, yeter bu kadar yemek ya. Ay hadi gidelim biz çocuklar, dedeyi rahatsız etmeyelim daha fazla.
E, dede görüşürüz bay bay.
Çocuklar size top vereyim mi?
Ay topumuz. Aa ne güzelmiş. Olur dede.
Bak.
Nereye gitti? Kaçtı top.
Ha buyda buyda.
Yakalayayım. Hah, bakayım o tarafa gitmiş.
Oynayalım mı beraber?
O, o, o. Biz kendi aramızda oynayız dede, sen yaşlısın oynama.
Tamam evladım.
Aa kaçtı top ya. Of, top da kaçtı.
Patladı ya. Dedede başka top yoktur herhalde.
Evet. Dede top patladı ya.
Bakın, oyuncak ayı da var, isterseniz verebilirim.
Aa çok güzelmiş. Benim ayıcığıma çok benziyor ama annem kızar, ben bunu kabul edemem dede.
Ne olacak ki evladım? Ben iyi bir amcayım.
Ya dede bir şey söyleyeceğim.
Aa,
Sen bunları nereden alıyorsun? Bir sürü şey var sende.
Eee, ben böyle oyuncakları falan çok seviyorum. A eee, ayrıyeten, eee, çocukları daha çok seviyorum tabii.
aa öyle mi? Hı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Biz de böyle iyi kalpli dedeleri çok severiz değil mi çocuklar?
Siz benim
Evet çok iyi bir kalbi var.
Evet.
siz benim torunum sayılırsınız.
<laughs> Sağ ol dede.
İyi sağ ol.
Sağ ol. Neyse hadi biz devam edelim, dedeyi boş verelim arkadaşlar.
Hadi.
Ya, yakalambaç oynayalım. Hadi o, elim sende, elim sende. Buydum, buydum, elim sende.
Hı, ı Elim elim Elif'te.
Aha belki buydu. Belki Elif, Elif'in eli sende.
Kübra,
Efendim Doçko.
bu dede niye bize bakıyor? Ben biraz korktum sanki.
Ana harbiden ha, dede bize bakıyor. Belki bir şey isteyecekti. Bir soralım mı? O kadar iyilik yaptı bize. Top bile vermişti. Dede bir şey mi istiyorsun? Niye bize bakıyorsun?
Sizleri çok sevdim çocuklar. Ondan bakıyorum.
Ee,
Nasıl top oynuyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
dede ne yapalım? Canımız sıkılıyor aslında. Kendi kendimize takılıyoruz işte.
Saklambaç oynamayı biliyor musunuz?
Ee, evet biliyoruz dede.
Ee, ben de oynayabilir miyim?
Ay yok dede yok, biz kendi ayağımızda oynayız. Sen yorulma, sen yaşlısın ya.
Tamam evladım.
Tamam hadi biz oynamaya devam edelim.
Ben şöyle size bakayım biraz.
Hadi biz devam edelim.
Ya Kübra bir şey söyleyeceğim. Yazık adama ya. Baksana nasıl da mutlu oldu. Ben de oynayayım mı dediğinde. Yaşlı ya. Bu artık koşamadığı için heves ediyor herhalde. Onu da alalım mı ayağımıza? O da koşsun.
Ama yaşlı o bize yetişemez ki Oğuz.
Ya adam yaşlı diye ayrımcılık mı yapalım Kübra? Yazık ona. Baksana benim dedem de zaten bir ay önce ölmüştü.
Aa, öyle dedin, çok üzüldüm şimdi. Dede oynamak istersen biz burada oynayız seninle. Kusura bakma, sana kabalık etmek istemedim. Yorulma diye demiştim ben.
Yok yok evladım. Oynarım tabii.
<laughs> Tamam dede. O zaman dede yumsun, biz de saklanalım. Hadi dede sen, sen bu ağaca yum, biz
Aynen dede şimdi bir saklanalım.
A, tamam, çok güzel olur.
saklanalım.
Burası ağaca saklanın. Eee, ağaca yumuyorum, tamam, ağaca yumuyorum.
Tamam sen yum. Tamam hadi çocuklar saklanalım saklanalım. Ha.
Saklan saklan saklan.
Ha, ben şu çalının arasına gireceğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar nereye gitti?
Saklan belki sak. Aha bizi arıyor. Pist, pist.
Hepsi saklandı. Nereye saklandı bulamıyorum.
Hadi koşup söbeleyelim.
Kübra, Kübra.
Gel gel.
Koş koş koş.
Koş koş belki koş. Dede söbeledik be.
A o!
<laughs> Söbe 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 söbe.
Ebe oldum.
Sobe
Sobe,
Ebe oldum
sobe sobe.
sobe, sobe.
yine. O!
Dede çok yavaşsın, yetişemedin. Söbeledik hepimiz. Bir tek Elif evde kalmış. O da çok güzel saklandığı için.
Evet, hızlı koşamıyorum ondan, yaştan.
<laughs>
Ya
Ay ben
Evet.
Kübra.
biraz uzağa saklanmışım galiba, yetişemedim.
Evet.
Kübra bir şey söyleyeceğim ya. Keşke keşke bu dede bizim gerçek dedemiz olsa değil mi? Bizi böyle Luna Park'lara falan götürse. Çok iyi bir dede ya.
Evet be, keşke böyle bir güzel dedemiz olsa da bizi gezmelere götürse Luna Park'lara. Bizim şehre yeni bir Luna Park açıldı dedi. Babamız hiç götürmedi. Çok istedik ama pahalı diye götürmedi ya, biliyor musun? Çok istiyoruz oraya gitmeyi biz.
O! Çocuklar, bu sorun değil. Kocaman karavanım var. Park da şurada. İsterseniz sizi götürebilirim.
<gasps> Gerçekten mi dede?
Evet.
Kübra, Kübra,
Arkadaşlar dede var ya bizi çok eğlenceli yerlere götürecek. Gidelim mi gidelim mi Oğuz?
Gelin gelin, korkmayın çocuklar, ben bi bir zarar vermem kimseye. Beni burada herkes tanır.
Kübra ama daha o kadar o kadar tanımıyoruz Kübra bu adamı, emin de olamadım.
Ya ama Oğuz baksana çok tatlı dedi. Az önce sen dedin hem baksana dedin yaşlı dedi. Bizim dedemiz olsa keşke dedin.
Ya onun gibi bir olsa anlamında dedim. Her neyse hadi gidelim.
Ya hadi hadi bir daha asla gidemeyiz oraya. Koş koşun. Belki koş koş.
Heh, ben de şuraya oturayım. Heh. Biz hazırız dede. Gidelim lütfen.
Tamam, gidiyoruz.
Bas gaza dede, bas gaza.
Dede Dede kendin gibi araba kullanıyorsun. <chuckles>
Yavaş yavaş değil mi?
Yok yok, bu arabam hızlıdır. Hop. İşte bu. Oh.
Au! Belki yatağa zıpladı.
Aman aman. Ne sanıyorum lastik patlamadı ya bir şey. Oh, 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 oh.
Pişt, Doya. Galiba bu birazcık e, acemi.
Aynen Kübra.
Park buradaydı değil mi çocuklar?
E,
E, evet dede.
Evet.
evet evet dede.
Oo.
Allah Allah.
Gidiyoruz gidiyoruz çocuklar.
Dede sen gidiyorsun da.
İşte geldik parka.
Belki gerçekten örümcek adama dönüşüp duvardan duvara vurdu kendini. Senin haberin yok.
<chuckles> Geldik ya.
Geldik mi? Geldik mi? Bakayım.
Hadi gelin gelin gelin. Dönme dolap burada var.
Vay be! Gerçekten gelmişiz. <gasps> Şuranın güzelliğine bakın. Koşun koşun. Bir dakika Berkeciğim iyi misin? Sen az önce uçarken gördüm de arabanın içinde uçtun.
Evet, camdan uçtum ben ya dede. Ben oturacak yer bulamadım. Neyse hadi gidelim eğlenelim.
Haydi koşun koşun.
Yuhu.
<gasps> Ben şuna binmek istiyorum.
Uhu.
Bu çok güzel. Ah, binilmiyor be, ben küçüğüm diye sığamadım. Ha. Yes be. Na, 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 na. Çok güzel dönüyor. Dede çok güzelmiş.
Oo, Kübra abla çok keyifli.
Evet evladım.
Çok keyifli.
Şimdi birazdan dönmeye başlayacak.
Evet yavaş yavaş dönüyor.
Evet evet.
Çok güzel. Ama arkadaşlar en güzel hangisi biliyor musunuz? Şu arkadaki dönme dolap Oğuz. Görüyor musun? Kocaman. Çok tatlı.
Hadi Kübra oraya doğru koşalım hadi. Sona kalan da çürük yumurta.
Haydi koşalım. Tamam. Sona kalan çiğ yumurta. Sona kalan çürük bebek. Koş koş. Oğuz, Oğuz biz ikimiz bir tanesini atlayalım. Bin.
Gel gel.
Aha bindim. Arkadaşlar siz de gelebiliyorsanız atlayın ama. Geciktiniz, biz bindik çoktan. Oğuz otur otur.
Ay pardon bir bakayım dedim de öyle özür dilerim Kübra.
<laughs> Oğuz baksana ne kadar yükseğe çıkıyor.
<chuckles>
Arkadaşlar siz de binin.
O çok güzel Kübra ya. Kapısı bile var. Ana.
Baksana her yer gözüküyor.
Ana.
Bütün şehir ayaklarımızın altında. Oğuz var ya, ben buraya gelmeyi çok istiyorum be. Çok güzel. <laughs>
Kübra bir şey söyleyeceğim ya.
Şöyle.
Ya şey ben yüksekten biraz korkuyorum ya. Annem düşersek ne olacak?
Aa, yok yok düşmeyin düşmeyin. Bak burası çok güvenlikli. Düşmek yok. Bak hem aşağıda dede var. Yanında bir şey daha vardı. Doya vardı ama Doya galiba korkup atladı ve üstüne kustu galiba. Bakayım. Doya zaten biliyorsun kusuyor böyle şeylerde.
Aa.
Ama olsun çok güzel. Dede beni görüyor musun? Öndeyim.
Ben tepedeyim.
Görüyorum.
Yükseklerde.
Görüyorum seni dede. Bakayım aşağıda başka binen var mı bizimkilerden? Doya kusuyor içine, görüyorum aşağıda.
Ya Doyacığım geçmiş olsun ya.
Doya çok iğrençsin. Kusulur mu kızım böyle güzel şeye? Oğuz, Oğuz galiba iniyoruz ama çok güzel, baksana be. Uçağı görüyorum. İleride uçak bile var.
Aa evet gerçekten var Kübra. Ya çok güzel yapmışlar. Yüksekten atlayalım mı aşağı? Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz galiba. Aa bak örümcek belki de orada. Hop iniyorum. İniyorum.
Atlayalım hadi atlayalım çabuk.
Hop atladım. Oley be.
Oley.
Kübra, Kübra, Kübra.
<laughs> Efendim Berke.
Dede bana bunu aldı bak. Bununla böyle uçabiliyorsun.
Bakayım. Oh,
Ö- Aynı örümcek adam gibi. Dede bana bunu verdi.
bakayım bu. Çok güzelmiş değil mi?
Bak.
<gasps> Ana ne güzelmiş be. Berke çok şanslısın gerçekten. Doya iyi misin? Hala kusuyor mu kızım?
Kübra midem çok bulanıyor.
Ya kızım ya sen niye böyle kusuyorsun güzel şeylerde ya valla. Dede geldi. Dede, dede çok eğlendik biliyor musun? Sen çok harika bir dedesin. Keşke gerçek dedemiz olsan. Hepimiz seni çok sevdik.
Ben zaten sizin dedenizim çocuklar.
Evet dede teşekkür ederiz.
Fark eder mi?
Aa, haklısın dede. Sen dünyanın en tatlı, en şeker dedesisin. Çok eğlendik bugün. Haydi çocuklar yavaştan eve dönelim. Hem e, Doya çok kötü oldu dede. Eve dönelim ki annelerimiz bizi fark ederse çok kızarlar bizi.
Yok be kızım, bir şey demez bence.
Evet doğru.
Nasıl ya? Der der.
Der der.
Hadi arkadaşlar yavaştan arabaya doğru gidelim dede bizi götürsün geri.
Demez demez.
Haydi koşun koşun.
Haydi.
Sona kalan çürük yumurta.
Huhu.
Sona kalan çürük bebek. Bakayım kim çürük yumurta oluyormuş. Aha belki çürük yumurta yok. Elif çürük yumurta. Oğuz nerede? Oho Oğuz çoktan gitmiş. Hop. Hah.
Çocuklar,
Efendim dede.
sizi hayvanat bahçesine götüreyim mi yarın?
Efendim dede.
Aa, o, olur ama dede bizi artık eve götür. Bak vallahi akşam olmak üzere.
Tamam, ta- tamam götüreyim o zaman, tamam.
Ah tamam.
Evinize götüreyim, hadi gelin bakalım.
Oley.
Dede ben ona oturdum. Çok güzelmiş. Bas gaza dede, bas gaza.
Evet kızım.
Dede dikkatli kullan. Helal olsun.
<laughs> Bir sürü torunum oldu ya. Oo!
<laughs> Aa, dede bizim şey, bizim evlerin oraya gitmiyor musun? Burası da neresi?
Yok yok, artık benim oldunuz. <laughs>
Ne?
Nasıl? Ne demek ya?
Evet, benim torunlarım oldunuz.
O ne demek? Aa, ama
<laughs> Benim hayatımda hiç torunum yoktu. Artık torunum var.
ama dede annemiz geberdi bizi. Lütfen eve götür. Bak akşam oluyor. Annem beni dövemezse geberdi.
Yok yok.
Lütfen.
Götürmem.
Ha?
Götürmem. Bu kadar çok torun buldum ben. Götürür müyüm?
Hayır. Dede bizi kaçırıyor galiba. Lütfen dede bırak bizi. Bak annem çok güzel.
Babam beni geberdi. Lütfen bırak.
<chuckles> O, ne oluyor, ne oluyor?
De,
Arabam, ah.
de, dede bizi bırak lütfen.
Çocuklar, çocuklar.
Bırakmam çocuğum, bırakmam.
Oğuz.
Dur, dur arabamda bir sorun var.
Oğuz kaçın, kaçın.
Oh.
Efendim?
Atlayın, atlayın.
Kaçın.
Hazır yavaşladı, hazır.
Oh, oh,
Atla atla atla.
Ah.
lastik patladı galiba.
Koşun, koşun.
Ne?
Ah.
Çocuklar gitmeyin, lütfen gitmeyin.
Hayır dede. O Berke nerede? Berke koş. Berke uyuyakaldı arka yatıkta.
Belki camdan atladı. Sen devam et Kübra. O diğer taraftan kaçıyor.
Ah.
Çocuklar beni bırakmayın.
Koşun koşun. Dede bizi kaçıracak yoksa. Bizi kendi torunu zannediyor. Yaşlı, yaşlanmış, çıldırmış o. Ah, neredeyiz Allah'ım? Nereye getirdi bizi bu deli adam? Koşun.
Kübra güneş batıyor.
Annem beni gebertecek arkadaşlar. Koşun. Hiç durmayın.
Sadece seninki değil hepimiz iki gebertecek.